Bir insanın karakterini ne belirler? Burçlar mı, çevre mi yoksa genetik mi? Gelin bu soruya hem eğlenceli hem de bilimsel bir açıdan bakalım. Burçlar ve astroloji. Eğlence mi, gerçek mi? Astrolojiye göre burcunuz kişiliğinizi belirler. Örneğin Koç burcuysanız lider ruhlu, balık burcuysanız hayalperest olmak kaderinizde var. Ancak bilim, burçların kişiliği şekillendirdiğine dair somut bir kanıt sunmuyor. İsveç Lund Üniversitesi'ndeki bir araştırma, astrolojinin bireylerin algısını etkileyebileceğini öne sürüyor. Genetik ve çevre karakterin gerçek mimarı. Bilim kişiliğin %50'sinin genetik, diğer %50'sinin ise çevre ve deneyimlerle şekillendiğini söylüyor. Aile bağları, sosyal çevre ve yaşanan olaylar, yıldızlardan çok daha büyük bir etki yaratıyor. Yani bir aslan burcu olmanız kararlılığınızı açıklayabilir ama bu kararlılığı nasıl kullanacağınızı çevreniz ve tecrübeleriniz belirliyor. Bilimsel yaklaşım, psikoloji, kişiliğin genetik, çevresel ve kişisel deneyimlerin bir birleşimi olduğunu savunuyor. Astroloji ise bilimsel kanıtlardan çok, hayatı anlamlandırma çabasının bir parçası ve tamamen kişisel bir tercih. Siz hangisine inanıyorsunuz? Çevreniz ve genleriniz, karakterinizin ana yapı taşları olsa da burçlar, hayata farklı bir anlam, eğlence ve renk katıyor olabilir. Peki sizce karakterinizi en çok ne şekillendiriyor? Yıldızlar mı, çevreniz mi? Yorumlarda tartışalım.